Şimdi canlı yayında Brawl Stars oynayacağım ve kutular gelmişti. Ben bugün dün kutu açtım galiba. Neyse, gelin şöyle topluluktaki şeylerimizi alalım. Sıfır kişi var canlı yayında şu anda. Böyle birkaç kişi gelsin. Şu anda kimse yok zaten.
Let's go! Sneaky time.
Canlı yayında kaç kişi var? Şu anda canlı yayında bir kişi tek var arkadaşlar. Birkaç kişi gelsin, öyle başlayalım. Piper'da ben kartla oynayalım.
This ain't my first rodeo.
Tamam işte, bir kişi dediğimde sen varsın işte. Aa, bir gün 22 saat sonra etkinliğe başlayan Mega Kumbara başlayacakmış. Atanur istemişti. O gelmedi. Mavi rengi daha güzel. Neyse, gelin PUBG oynayalım diyecektim ki Brawl Stars'ta olduğumu fark ettim. Hızlıca başlayalım oyuna. Bu ne lan? Knockout olması lazım. Sıcak bölge. Yok, tam knockout'muş. Oh. Aa, burada Charlie var. Aa, bu niye oynamıyor ya? Ne?
Stars.
Pusucular ya. Heh, geldi Atanur. Şu anda 4 kişi var canlı yayında. Bir kişi benim cihaz. Şimdi bu maçı gitti daha zaten, kurtaramam. PUBG canlı yayını daha çok izlendi bu arada. Ben şu Charlie'yi indirsem. Of. Şimdi indirim derken indirileceğim. Of.
Lan bir şeyler yap. Biz iki kişi tek oynuyoruz. Helal. Bak şimdi sol taraftan çıkarsa var ya. Koruyayım adamı. Of. 2088 vurdu.
You're welcome.
Çat. Oh, ultili. Ultiyi sakın kullanma. Yer miyim lan ben öyle şeyleri? He? Helal bize. Bak vuracak beni. 6084 can. Yukarıdan adam adam gelir. Monday de oynamıyor galiba Monday. Yo, Monday de oynuyor bak. Nerede bu Monday? Neyse 2v2 gibi oldu da. Ah, bu adam oynayamıyor. Oo, aldım.
Welcome.
Charlie neredesin? Sonra bir tek Monday kalacak. Bak şurada bu arada. Saklanıyor. Ah be, bizim adam öldü. Ah, teke tek. Sadece Monday ile ben kaldık. Ben bunu uzaktan alırım. Ama uzaktan. Hayır ya. Bunun şimdi zamanı mıydı? Hadi. Ultiyi çok yükseğe attım be. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tekrar oynayalım. Şimdi karşıma çıkacak kit falan. Bu canlı yayını fazla uzun tutmayacağım. Ha, tamam. Şuraya yolladım. Bunu yolladım. Tekrardan. Aa, bitti. 2 kill aldım.
Gene buradan birileri çıkar. Ya bu da girmiş dibine ya. Lan Rico çabuk ölme.
Oh, sweetie.
Dibine girip ulti mi açsam acaba? Neyse bu bana vurmak için zaten illa dibime girmesi gerekiyor. Ne? Lan ultiye bastım, ultiye. Geç geç geldi biraz geç. 4 3 kişi var, bir kişi benim cihaz. Ya şu Fang da oynamayı bilmiyor zaten. Tamam ölme. Ah iyi. 6 kişi, 5 kişi var canlı yayında. Yo düştü gene. 3 kişi. O süper ender. Tekrar oynayalım. Şu anda 6 kişi var. Arkadaşlar canlı yayını beğenin. Beğenin ki yayılsın.
First rodeo.
Efsanevi çıkması zor. Zaten çıksa da bana karakter veremez. Çünkü bütün karakterler var bende. Bu maç bitti arkadaşlar, bitti. Bizim takım oynamayı bilmiyor. Ben ne yapayım? Ya ben ne yapayım? Tek ya takımı ben taşıyorum zaten var ya. Zaten canlı yayında iki kişi tek var. Kapatacağım canlı yayını ya şimdi. Zaten sıkıldım. Neyse var ya 10 dakika olsun öyle kapatayım. PUBG canlı yayını açacağım ya. Ama bugün değil. Çünkü iyi izlendi ya. Yani bir kişi tek var. O birisi gitti. Cornelius.
Aa, yok ettiler onu. 3 ve 2 şu anda bu maç yenilirsek. Lan ölme. Geldim. Gol yıldız. Bu maç bizde. Bu tur yani. Öbür tur ne olacağını bilemez. Hadi ya of. Heh, bitti bir tur. Saat olmayacak. Dakika olacak. Çünkü şu anda canlı yayında iki kişi tek izliyor. Bunun için de değmez. Lütfen 2 saat olsun. 2 saat yapamam maalesef. Hadi. 400, 104 canım var. Hadi. Vurdum. Lan lan lan. Monday onu ölürsen. Heh, aferin. Herifin 147 canı kalmış. Yıldız oyuncuyum. Aha, 31.400 olduk. Arkadaşlar 4000 abone olacağız. Az kaldı. Bakayım şu anda 3700 aboneyim. 3 hala 3. Piper devam. Ya benim iyi oynadığım oyunları izlemiyorlar. PUBG'yi iyi oynayamıyorum. İzliyorlar. Of, öldü. Bu sefer dikkatli oynayacağım bak. Dikkatli. Yani bizim takımda kit var. Kit de hiçbir işe yaramıyor. Bak şu biri tehlikeli ya. Yukarıdan kim var? Tamam, güzel. Ultiyi kullanmayacağım tabii ki de. Tamam, bitti bitti. Bizimkiler alacak illa onu. Ha, tek başıma oynuyormuşum ha canlı yayında.
Canı çok az. İndirdim onu. Piper'la oynamak çok zevkli. Aa. Ne oldu lan öyle? Arkadaşlar bu tur bitsin. Bu oyun bitsin. Canlı yayını kapatabilirim. İki kişi için yani. Hatta bir kişi var sadece şu anda. Ya bu Gray da kesin ölecek her şey. Al diyorum. Ölecek diye boşuna demiyorum. Ha, sadece ben varım. Şu anda 3 kişi var. Neyse 3 kişinin hatırına bir kere daha oynayayım. Ya gene 2 kişi oldu ya. İki kişi tek var. Bu oyundan sonra 7 kişi en az olmayana kadar oyundan çıkmayacağım. Ay oyundan çıkacağım. Veya canlı yayını kapatacağım. Nani. Evet, B'yi aldım. Bak mesela BS'yi güzel oynuyorum, izlemiyorlar. PUBG kötü oynuyorum, izliyorlar. Oo, göreve bak. Vay be. Gelin hadi iki savaş kazanayım öyle bari. 1000 lira, vay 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 vay. Neyse ya da kapatacağım ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.